Gel sana odamı göstereyim.
Aha. Ya. Ne tatlıymışsın.
O kuzenim yalnız. Yanındaki benim.
Ha, e, pardon. Ama sen de çok tatlıymışsın. Zaten biliyoruz.
Hadi çıkalım. Bahar. O da. Sanırım bu lise bir.
Ay tam bir ergen gibisin.
Senin fotoğraflarını da göreceğiz.
Canım ben tam bir kuğu gibiydim. Bebekliğimden bugüne kadar. Tam bir zarafet timsali.
Eminim öyledir.
Baban mı bu?
Yani çok garip. Öyle ama değil gibi de. Bilmiyorum ya.
Hiç merak etmedin mi onu?
Ettim tabii.
Annen ne anlatıyordu?
Bir gün sabah erkenden çıkmış.
Daha da geri dönmemiş. Ben üç dört yaşlarında falanmışım herhalde.
Öldü mü sanıyordun?
Bir ara çok merak ettim. on sekiz yaşlarında bir düştüm peşine. Hiçbir şey bulamadım tabii. Sonra annem hastaydı. Hep onunla ilgilendim.
Ne hastalığı?
Psikolojik. Sürekli depresyondaydı annem. Babam da işte dayanamadı gitti falan dedim.
Çok kızgın mıydın babana?
Çok.
Annen?
Konuşmayı pek sevmezdi annem. Bir gün ondan kalan ne var ne yok hepsini yaktı işte. İşte o fotoğraf fotoğraf bir bunlar kaldı.
Üzülme, tamam mı?
Elimden geleni yaparım.
Tamam hadi gel. Öbürlerine bakalım bir de ne oluyor. Bunlar senin mi?
Bilmem, hatırlamıyorum ki, benimdir herhalde.
Annen hepsini saklamış. Ama hepsi tek. Allah Allah. Bunlar da annenin galiba.
Herhalde.
Çok garip. Hepsi tek.